Beşiktaş'ın geçtiğimiz ay satın alma opsiyonuyla Benfica'dan kiraladığı David Jurasek, tepkilerin odağında yer alıyor. Çek sol bek, dört ila iki kaybedilen Shakhtar Donetsk maçı sonrası gelen sert tepkiler üzerine dikkat çeken bir hamlede bulundu. UEFA Avrupa Ligi iki N C I eleme turunda Arda Turan'ın çalıştırdığı Shakhtar Donetsk, İnönü Stadında Beşiktaş'ı dört ila iki mağlup etti. David Jurasek, siyah beyazlı formayla çıktığı ilk resmi maçın ardından ilginç bir hamleye imza attı. Shakhtar Donetsk'e karşı kötü bir performans sergileyen yirmi dört yaşındaki futbolcu, kendisine ve eşine gelen tepkiler üzerine sosyal medya hesabını kapattı. Jurasek'in, bir süre sonra hesabını yeniden açtığı görüldü. David Jurasek, dört ila iki kaybedilen karşılaşmaya ilk on birde çıkmış ve doksan dakika sahada kalmıştı. Ukrayna ekibinin bulduğu dört golde Jurasek'in görev yaptığı sol kanattan gelmişti.